Sound efektlerini de kapatalım. Evet. Bir bakalım, izleyelim nasıl bir şey yapmışlar. Alleria Light and Shadow.
When we are young, we are taught to revere the light. But when I turn to it, I see only fire. The fire of pain, of loss, the choices I made.
Aa, Lirat.
Quel'Thalas. Home. Until the Horde threatened everything. My family was sworn to protect it. And protect it we did. When Sylvanas and I fought together, we fought as one. But the conflict here was growing, pulling my sister and I apart.
How can you leave? You will choose the Alliance over Quel'Thalas, our home.
It's not just our kingdom at risk. If the Horde isn't beaten back, others will fall. I have to go.
But you're abandoning your family.
I am doing this for our family. I lost a sister that day.
Sylvanas.
Had I known that my actions would curse Sylvanas to her fate, would I have chosen differently? I left my home to fight this war to the end. I had no idea how far away that fight would take me. Yet despite the war, I found my life's true love, Turalyon. And together we fought side by side until we became three.
<laughs>
But beyond the boundaries of our world, our enemies grew powerful.
You can make your stand here. Why risk marching into the unknown?
Our only choice is to take the fight to them before it's too late.
Kardeşi Vanessa'ya bırakacak çocuğunu.
Should we not succeed,
I will keep him safe. Just come back.
We'll return before you know it, Arator.
Binlerce yıl dönemeyecekler ama.
Had I known that I would not see my son again until he was a man himself, would I have still left? I had given everything for this fight. The only thing left to give was myself. There was no other way. In order to defeat the darkness, I had to embrace it. So embrace it I did. But at what cost? Turalyon, who had known me, loved me, fought beside me, now saw me differently.
What have you done?
The shadow, it saved us.
No. I would rather have died than see you fall to evil.
Turalyon didn't understand, but I could not fault him.
Tam olarak birbirine dokunamıyorlardı.
If I had known that embracing the shadow would push him away, would I have sought another path?
Evet, bunu düşünüyorduk ama.
No. All of the things I did, I did for a reason. War is sacrifice. And I have sacrificed everything to protect those I love. To keep them safe. And if it takes sacrificing myself to protect our world, I will not hesitate. I am a soldier of Azeroth.
Vay. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Harika olmuş. Yani bazı yerleri çok sinematik. Bazı yerleri bayağı böyle acıklı. Bazı yerlerde hiç bilmediğimiz şeyler gösteriliyor, anlatılıyor.
Yani mesela kocasının hayatını kurtarması ve Void'u kullanarak kurtarması, sonra Void portalı açıp bir Paladin'i Void portalından içeriye sokması mesela. Bunlar daha önceden bilmiyorum anlatıldı mı? Şeyde kısa bir hikayesi vardı aslında Alleria'nın Turalion'la birlikte Legion zamanında. Bir audiobook'u vardı yani. Orada bu geçiyor muydu tam hatırlayamadım ama ona dokunmak istediğinde Turalyon artık dokunamadığını ve Shadow'un Light'ı yaktığını, Paladin'e zarar verdiğini de gördük. Ama ben beğendim ya. Bence çok güzel olmuş. I have sacrificed everything'i ne güzel kullanmışlar, değil mi? Aynen. Çok hoşuma gitti. Çok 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 güzel olmuş yani. Burada şu sahne beni bayağı duygulandırdı. Sahnelerden biri
To keep them safe. And if it takes sacrificing myself to protect our world.
burası. Valley of Heroes Stormwind'de Stormwind'in girişindeki 5 tane heykelden biri biliyorsunuz Alleria'nın heykeli. Orada bu heykele bakan kişi oğlu Arator. Annesini özlüyor yani hani <laughs> onun bu arada altyazılarda bir senkronizasyon problemi var galiba. Ama neyse. Hani annesini özlemesi falan ve o bıraktığı, Vanessa'ya bıraktığı, teyzesine bıraktığı oğlu da artık büyümüş adam olmuş durumda. Bir tane kısa hikaye okumuştuk Alleria ile ilgili. Quel'Thalas'a gidip oğluyla görüştüğü ve son kez oğluyla görüştükten sonra oradan ayrıldığı. Ya benim hep aklımda şöyle bir şey var. Ya umarım olmaz. Midnight'ta Quel'Thalas baskınını korumak için bütün elfler toplanacak, bir araya gelecek ve bir Void'e karşı saldırı düzenlenecek. Dediğim gibi umarım olmaz ama eğer Alleria'yı bu ek pakette kaybedersek The War Within'de Xal'atath'ın peşinden giderken onu durdurmaya çalışırken öldürülürse kocası ve oğlu Light ordularının komutanı alarak intikam almak için Midnight seferini düzenleyecekler. Yani bir sonraki ek pakette ve Shadow'u tamamen sadece intikam almak için Shadow'dan ve genelde de bir ek paketin bir kahramanı üzerinden ne kadar fazla yoğun bir hikaye anlatımı yaparlarsa onun başına da bir şey geliyor. Yani işte şeyde Sylvanas biraz öyle oldu. Battle for Azeroth'ta biliyorsunuz Saurfang. Bütün sinematiklerde Saurfang vardı ve sonunda Saurfang'i kaybetmiştik. Hani Alleria ile ilgili de bu kadar geniş bir bilgi verilmesi ve en başından en sonuna kadar İnşallah öyle bir şey olmaz ama olursa da üzülürüz yani.